Çok şükür can kaybı yok şu anda. Sadece bir yerde şüphelendiğimiz yer var. Oradan bir haber alacağız şimdi. Ev yıkılmış. İçinde biz yaşayan olmadığını biliyorduk ama bazen de zaman zaman bir kişi yaşadığı olurmuş yani aralıklı.
Yani şu an net olmayan bir şüpheli durum var diyorsunuz.
Evet.
Başkanım saat 2 civarında herhalde sel oldu burada.
Evet.
Siz o saatten beri buradasınız.
Ben saat 1'den beri ayaktayım. Saat 1'den beri ayaktayım.
Saat 1'den beri.
Çünkü aşırı yağış oldu. Zaten önceden belli.
Uyarı vardı zaten.
Uyarı vardı. Sel uyarısı vardı. Zaten hazırlıklı bekliyorduk biz ama bu kadar tahrip edeceğini bilmiyorduk tabii ki ne getireceğini. Gece saat 1'den beri kurtarılması gerekenleri kurtardık. Bizim kendi ekibimiz, AFAD ekibi olsun, özel irade ekipleri geldi.
Dereye doğru gidelim.
Hepsi beraber.
Anladım.
Çalışmalar devam ediyor. Burada bir şey yok. Burası bir şey değil. Yukarı yerler çok kötü.
Anladım. Tekrar geçmiş olsun. Sayın Valimiz de buradaydı herhalde.
Sayın Valimiz geldi. Devlet kurumları geldi. Alay komutanımız geldi. Sağ olsunlar bizi yalnız bırakmadılar. Gece valimle beraber, sayın valimle beraberdik ve gerekli talimatları verdi. Zaten gün yeni ışıdı, mesai yeni başlıyor. Gerçi bizim mesai merhumumuz yok. Gece birden beri mesaideyiz biz. Bundan sonra da kapalı yollarımız var. Telef olmak üzere ahırı su basmış. Buradaki hayvanların kurtarma çalışmamız olacak biraz sonra. Ulaşım yok. İki taraftan da yol kapalı olduğu için önce yolu açacağız. Ama yürüyerek yaya şekilde ulaştık. Şu anda tehlikeli bir durum yok.
Evet. Şöyle saat 6 sularında ben saat 5.30-6 sabah o sularda geldim Duroğlu'na. Duroğlu'nun girişi kapalıydı.
Evet.
Bir de yol falan yarılmıştı herhalde, evet, evleri sel basmasın diye. Tünel istikametinden herhalde giriş.
Şimdi burası gözüken kısım. Karşı tarafta Mala Mahmudoğlu dediğimiz mahallemizde insanlar mahsur kalmıştı. En önce oraya gittik biz. Oradaki insanları kurtardık. Şimdi de yolu ulaşım açtık. Bir tanesi yaralımız var hastanede şu anda.
Evet, geçmiş olsun tekrar tekrar. Burada arama kurtarma ekipleri de vardı sabah saatlerinde. Ne gibi bir çalışma yaptılar?
Bunlar işte kurtarma şeyini beraber yaptı. Bunlar yaptı asıl yani. Yardımcı oldular bize.
Evet.
Arama kurtarma ekipleri.
Yani uyarılar daha önceden veriliyordu. Öncesinde siz zaten önlemlerinizi almıştınız.
Evet.
Yapılabilecekleri yapmıştınız. Evet. Bu ilk defa yaşanan bir sel felaketi değil. Şimdi tecrübelerinizden hareketle ne gibi bir yorum yaparsınız? Vatandaşı bu noktada bilgilendirmek gerekirse neler söylemek istersiniz başkanım?
Şimdi biz ilk defa sel afatı yaşamıyoruz. Ancak bunun farklı tarafı önceki sel afatında dere ırmak taşmıştı.
Yolları bozmuştu. Bu dere taşması değil, yola gelmedi ama coğrafya çok meyilli olduğu için aşırı yağışlardan dolayı bütün obuz dediğimiz yerler aşırı su geldi, yollarımızı hep yıktı. İçme suyumuzu, yollarımızı, heyelanlar geldi. Çok aşırı yağıştan dolayı bu. Yoksa yanlış anlaşılma olmasın. Şu anda dereyi görüyorsunuz. Taştı ama dereden dolayı bir zarar görmedik biz şu ana kadar. Ama bir daha daha yükselir, yola gelir, onu bilemeyiz.
Evet.
Önümüzdeki saatlerden ne olacağını bilemiyoruz şu anda.
Yani daha çok heyelan, toprak kayması yaşandı diyorsunuz.
Heyelan.
Ben zaten 4-5 farklı noktada gördüm. Çok büyük bir toprak kayması da şu belediyenin arka tarafındaki köy yolları var.
Evet.
Kaç tane köy yolu kapalı? Kaç büyük noktada heyelan yaşandı başkanım?
Yalıkahve dediğimiz yer kapalıydı. Sabah gece açtık orayı. Çağlayan'a şu anda ulaşım yok. Yol kapalı. Homurlu mahallemizin yolu iki noktadan kapalı. Mala Mahmudoğlu dediğimiz yer kapalıydı. Orayı açtık. Caminin kapıları hep camiyi de su basmış. Oralar tahrip olmuş hep. Arka tarafta araçlar zarar gören araçlarımız var. Vatandaşın araçları. Kapalı yollar açılır bir şey değil de şu anda önemli olan şu telef olacak hayvanları kurtarmak. Yani bir an önce yola açıp da.
Evet, mahsur, çoğu mahsur, çoğu da telef olmuş aldığımız bilgilere göre.
Buna çalışıyoruz.
Tamam başkanım, çok çok geçmiş olsun. Bir de tekraren söylüyoruz. Burası bir dere taşması değil. Bu coğrafyadan dolayı malum yağışlar dağdan, tepelerden aşağı doğru geliyor. Kaç tane köyle irtibatınız, koordinasyonunuz var şu an? Felaketlerden haber alıyor musunuz başkanım oradaki durumlardan?
Alıyoruz tabii. Alıyoruz.
Muhtarlarla iletişim halindesiniz.
İrtibatlı iletişimdeyiz. Haber alıyoruz. Yalnız şu önceki yaşadığımız sel afatından daha fazla zararımız var bizim şu anda.
Çok daha fazla zarar var diyorsunuz. Çünkü dereden gelmedi, yaşam alanlarından geldi diyorsunuz.
Evet.
Bahçelerden.
Derenin taşması sadece bu güzergaha zarar veriyordu. Geçmişte de biz sel yaşadık. Mesela Köprünün araç evet veriyordu.
Dereli'de de öyle olmuştu.
Ancak şimdi her tarafta zararımız var. Mahallelerde, mahalle yollarımızda, içme sularımızda.
Mahalle yolu.
Şu anda çok mesela dolguyla geçilecek yerlerimiz var. Ulaşım olmayan yerlerimiz.
İçme suyu şu an kesik. Aynı zamanda elektrik.
Elektriğimiz yok şu anda. İçme suyumuz var.
Elektrik yok. İçme suyunda problem yok.
Evet, evet.
Başkanım, vermek istediğiniz bir mesaj, ulaşmasını istediğiniz bir bilgi, vatandaşa söylemek istediğiniz bir şey var mı? Uyarı aldınız mı? Yağış tekrar devam edecek mi? Derenin yükselmesi söz konusu mu? Bu noktada da birkaç bilgi paylaşır mısınız bizimle?
Şimdi vatandaşlar olsun, biz olalım, hepimize geçmiş olsun. Allah bunun tekrarını yaşatmasın, göstermesin. Tabii ki ilk defa olan bir şey değil bu ama can kaybımız yok olduğunu zannediyorum bir kişi hariç.
Amin.
Bunun haricinde de can kaybı olmaz inşallah. Oradan bir haber alalım.
Oraya ulaşmaya mı çalışıyorsunuz şu an?
Evet, evet.
Tam anlayalım.
Yani şimdi evet oraya ailesine ulaştık. Ailesi Giresun merkezde otururmuş.
Evet.
Eşi bazen yalnız gelir burada kalırmış, tamam mı? Oradan bir haber almamız gerekiyor. Bunu bekliyoruz yani şu anda.
Anladım. Onun haricinde bir can kaybı yok ama şu an Duroğlu'nun içerisinde görünür bir dere taşması yok ama özellikle köylerde Hayvanların zayiatı noktasında ve bahçelerdeki göçükler, yolların kapanması noktasında şunu bir daha teyit edelim.
Yok.
Şu zamana kadar yaşanan sel felaketleri içerisinde mal kaybı en yüksek olan, en çok zayiat veren sel bu muydu başkanım? Onu bir daha...
Bence evet. Önceden mesela dere taşması neticesinde
İlk intiba bu, daha detaylarda günün ilerleyen saatlerinde karşımıza çıkacak diyorsunuz.
bazı Evler, iş yerlerinde de su bastı. Bazı evler var şu anda su altında kaldı yani. Onların da zararları var. Eşya gibi, ev eşyası.
Belediye binasında da bir ciddi bir hasar var. Arka tarafta bir göçük var.
Ufak tefek yıkılan binalar da var yani. Gelen heyelan binaya çarpmış, bir köşesi yıkılmış gibi şeylerimiz var yani.
Tam bu zarar tespiti noktasında falan ilerleyen saatlerde mi yapılacak öyle bir çalışma? Başlattınız mı onu?
Geldi. Sayın Valim talimat verdi. Çevre Şehircilik, AFAD, bizim kendi belediye mühendisimiz hasar tespit çalışmalarına başladılar şu anda.
Tamam. Başkanım çok geçmiş olsun tekrardan. Tamam mı Hasan?